Bugün Gökçen Hanım'ın saçlarına reset bakımı yapacağız. Gökçen Hanım'ın dışarıdan bakıldığında çok güzel, çok kaliteli saçları var. Ama eğer bir profesyonel gözüyle bakarsanız bu saçlarda çok fazla kuruluk ve kırıklar var. Bunları nasıl giderebiliriz? Gökçen Hanım'ın saçlarını kesmeden. Ee, kesme taraftarı değiliz çünkü Gökçen Hanım saçlarından çok memnun. Dalgaları çok güzel, rengi de çok güzel. Bu saçları kurtarmak için bugün reset bakımı yapacağız. Reset bakımı saçın içindeki dışarıdan gelen bütün kirleri, pislikleri olduğu gibi içinden söküp alacak. Daha sonrasında güzel bir nem bakımı yapacağız. Buklelerimiz çok daha canlı ve parlak olacak, daha belirgin olacak ve daha volümlü bir saç olacak. Saçı asla yapıştırmıyor. Çok daha parlak ve sağlıklı bir görünüme ulaşacağımızı umuyorum saçları kesmeden. Hadi şimdi yıkama setine geçelim.
თვით ფოთოლი შენი მზეზე მოციმციმე ქარებს აჰყოლია. დაწასულა შენგან, დაფრენილა შენგან, მიწას დაჰკონტრია. ისე გული ჩემი სხვათა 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 უტყვი გამგონია. არ ვახსო არ ალბათ, არ ვახსო არ ალბათ, ჩემო მაგნოლია. ისე გული ჩემი სხვათა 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 უტყვი გამგონია.
Evet, bakımlarımızı yaptık. Şu an çok daha parlak, çok daha yumuşak ve hacimli bir saç görüyorsunuz. Saçlarımızı arındırdık. Hayatınızdaki ışığınızı söndüren toksik insanları çıkardığınız gibi gelin reset bakımıyla biz de saçlarınızdaki bütün toksikleri arındıralım ve saçlarınıza ışıltı katalım. Güzel günlerde kullanın.